Yukarıdaki şekilde bir eve ait otoparkın iki parçalı kapısı gösterilmiştir. Otopark kapısının kök sekiz metre uzunluğundaki üst kısmı kırk beş derece açı ile, kök iki metre uzunluğundaki alt kısmı ise doksan derece açı ile açılmıştır. Şimdi arkadaşlar bizim için kırk beş derece ile açılmış. Ben şuradan yola paralel bir doğruyla duvarı birleştirseydim burası dik açı olacaktı. kırk beş doksan kırk beşten bizim için bir ikizkenar dik üçgen elde etmiş olduk. Kök sekiz metre dört çarpı ikiden iki kök iki metre yapıyor. İkizkenar dik üçgende arkadaşlar hipotenüs uzunluğu dik kenarlardan birinin uzunluğunun kök iki katına eşit olduğu için yüksekliğimiz şurası iki metre, burası iki metre oluyormuş. Şimdi geldik buraya. Kapımız kök iki metre tamamen açılmış. Dolayısıyla bu arabanın girişini etkilemediği için direkt kök iki metreyi buraya yüksekliğimize ekliyoruz. Şu uzunluk tamamen kök sekiz, iki kök iki idi. Dolayısıyla iki kök ikiden ikiyi çıkarırsam şuradaki mesafeyi de bulmuş olurum. Dolayısıyla arabanın geçebileceği toplam mesafe bizim için üç kök iki eksi iki metre olmuştur. Şimdi üçü içeriye aldığımda dokuz, dokuz kere ikiden on sekiz, kök on sekiz eksi iki metre kadar açılabilmektedir. Kök on sekiz karekök on altıdan büyük, yani dörtten büyük, karekök yirmi beşten küçük, yani beşten küçüktür arkadaşlar. dörtten iki çıkarırsam iki, aracımızın boyu ikiden büyük. Aracın boyunu x diyelim. beşten ikiyi çıkarırsam üç metre olurmuş arkadaşlar. Şimdi bizim için bir aracın otopark kapısından içeriye girebilmesi için üç metre uzunluğundan kısa olması gerekiyormuş. Soruda bize diyor ki garaj kapısından giremez. O zaman üç metrelik bir araç garaj kapısından içeriye giremez arkadaşlar. Cevabımız Denizli.